Bu gece yine gözlerime uyku girmedi. Hayalin sardı her yanımı, fırsat vermedi. Döndüm durdum sabaha kadar deliler gibi. Bir an bile hatıralar gözümden gitmedi. Bu gece yine yaşlar süzüldü gözlerimden. Kalpte ince bir sızı, derinden, ta derinden. Sanki yangın yeri alev sarmış tüm tenimi. Söner ateşi belki yaşlarımın selinden. Bu gece yine içtim sarhoş olayım diye. Kaç kadeh boşaldı, bitmez bu sensizlik niye? Bir cevap bulamadı, sordum deli gönlüme. Bak işte bir aşığın kaldı senden geriye. Bu gece yine derin noflar çektim derdimden. Yüce dağlar bile yıkılırdı kederimden. O dağlar dile gelse haykırırdı belki de dön artık. Bir can eriyor senin hasretinden. Aslında her gece böyleyim, dertli bir aşık. Ruhum, aklım, hayallerim hep karma karışık. Dünyada benim gibi olan var mıdır başka? Gündüzüm bile karanlık, bulamam bir ışık.